Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizinle, yani ilk videom bu benim ve sizinle Fire versiyon çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bu Pokemon Fire versiyon arkadaşlar. Yorumlarda yazacağım nasıl indirdiğimi falan. Ve MyBoy uygulamasından oynuyorum gördüğünüz gibi. Başka uygulamalardan oynamıyor yoksa. Başka yani zor oluyor. Ama tabletlerde bu uygulamayla yapsanız iyi oluyor. Böyle. Merhaba falan söylüyor. Bir yerden tanıdığım gibi söylüyor. Ha, bu Oak'mış. Oak. İnsanlar buna Pokemon Profesörü diye sesleniyormuş. Neyse, çok İngilizcem olmadığı için bilmem. Söylüyor ki sen kim miydin? Kız mıydı, erkek miydi? Tabii ki de erkek. <laughs> Yazıklar olsun Profesör Oak. Beni nereden tanımadı? Ne ismin neydi söylüyor. İsmimizi ne koyalım? Ve arkadaşlar hızlıca yazdım. Serkan. Aa evet. Pardon, senin ismin Serkan idi. Bu da galiba torunuydu ya. İsmi ne olsun? Bir tane arkadaşımın ismini koyacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani ismi Android şey ama arkadaşım değil de yani YouTube'dan bir tane arkadaşım diye diyelim. Tabi neden ismini Android koydum? Çünkü bu videoya bakarsa yani kanalın ismini o olduğunu anlasın. Arkadaşlar kanalın ismini de şimdiden söyleyeyim. Android Efsanesi. Yani abone falan olmayı unutmayın. Ve tabii biz gelelim konumuza.
Hadi gidelim. Ben önceden oynadım bu oyunu yani. Biraz ufak ufak. O yazılar neden böyle çok yavaş? O yazılar gerçekten de çok yavaş. Biraz hızlandıralım. Yani fast. Help istemiyorum. Evet, yeşil iyidir yani. Hadi yatalım. <laughs> Yardım falan söylüyor yani. LR'ye basarak help yardım edebiliriz. Aa, bu da bizim annemiz. Profesör Oak Pokemon verecekmiş bugün bize. Ve burası bizim ev. Burası kimin? Android. Android'in evi. Sen Android'in annesisin galiba. Bu da harita. Kanto yani map dediğine göre harita. Her neyse. <clears throat> Burada bir tanesi var. O pardon falan söyledi. Burası neresi acaba? Profesör Oak'ın <clears throat> yeri. Hey Android ne Serkan? Ha, Serkan sen de mi geldin falan söylüyor. Ve Pokemon'lar yani Poke topunu alamıyoruz. Pokemon'ların Poke topunu falan. Neden? Çünkü Profesör Oak yok. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Ben gideceğim derken Oak hey nereye falan söylüyor. Aa, oturlara söylüyor ki oturlara gitmemelisin. Bir Pokemon olmadan gitmemelisin. Vahşi Pokemon'lar seni yaralayabilir falan. Bir mi gel söyledi. Ve biz de geldik. Pokeball verecek Pokemon kapışmalar falan söylüyor. Sen bir tane Pokemon seçebilirsin bu Pokemon topların içinde. Tabii Android'de söylüyor. Ben de seçeceğim falan. Bulbasaur mı? Charmander mı? Squirtle mı? Arkadaşlar hangisini çekeyim hiç bilmiyorum.
Ben önceden bu oyunu yani final yaptığım için orada Squirtle'ı seçmiştim. Yani biraz eğitmenler zor yeniyor. Kayaya kolay yeniyor. Suyu biraz zor. Falan filan. Bulbasaur da 80 biraz dayanıksızdı. Charmander'da atak yüksek. Başka şu hangisini 80? Ben gidiyorum Pikachu'yu yakalayacağım. Hey gidemez. Ve ben hangi Pokemon seçtim acaba? Bulbasaur. İsmini ne koyacağım? Ay arkadaşlar, hani yani arkadaşlar şey neden Bulbasaur seçtim? Hem kaya avantajlı hem suda hem yıldırımda hem ufak ufak hayalet tipinde de olsa sonra böcek tipinde de biraz iyi. Ateşte de idare eder mini minnacık. İsmini kimen koyacağım? Evet, Pokemon Ligi'nde çok işimize yarayacak. Arkadaşlar bir de evet Android Charmander seçti. Android kapışacağız. Ben Pokemon'umu seçtim falan söylüyor. Bir de arkadaşlar ileri bölümlerde çok işimize yarayacak. Katı da kullansak iyi oluyor. Yani diğer Pokemon'lara katı verilmiyor da Charmander'a falan veriliyor ama o da kötü ya. Bir yandan da o yüzden seçtim. Serkan. Pokemon kapışması yapacağız. Tek bir kere yapmayacağız. Full Pokemon Ligi'ne finaline kadar yapacağız. Rival Android. Kapışma. İçin davet falan söylüyor. Aa, Charmander'ı erkek, benim de çimenim de erkek. Yani standartlar da yüksek. O konuşuyor yani profesör olarak. Biliyorum. A tuşuna falan basarak yapacağım. Ve canı bu. Sıfıra düşünce kazanıyoruz. Hangisini yapsam? Growl atakını indireceğim. Uy, iyi vurdu ha. Ha, atakını düşürdüğünü söylüyor. Çok hızlı Charmander bir de. Ha arkadaşlar 4-5 vuruyordu, 3 vurdu. Bu da canını aparıyor. Normal tip saldırı.
Evet arkadaşlar, pardon. Evde olduğum için biraz şey konuşma oldu da bağırdık falan bilmeyerek. Yani diğerlerinin haberi yok. <laughs> Kayıtlı oldu mu? Yani pot basacağım, canını dolduruyor ki böyle böyle kullanılıyor falan söylüyor. Tabii biz de kullanalım. İlk HP'si arttı. Charmander, yani Charmander değil. Çimen HP'si doldu biraz daha da sıfıra düşmeden. Başka şeyimiz de yok. Arkadaşlar gerçekten de çok özür dilerim kamera yani ses geldiği için. Neyse, her neyse devam edelim. Charmander kartı kullandı. Title kart ve kazandık. Heyecan dolu bir maçıydı bana göre. Ve tabi seviyemiz 6 oldu. O çimene HP'si atakı, sırf defans hepsi yükseldi. 22 HP'miz oldu. He, sen beni yendin falan söylüyor. 80 Pokemon lirası verdi Android. Tabi yeneriz. Tamam falan söylüyor. Sen iyi eğitmene benziyorsun. Tabi. Artık çimenlere taraf ilerleyebiliriz. Arkadaşlar tabi tek şey çekmeyeceğim. Pokemon videolar falan. Ama altta gelecek. Şey de gelecek. Heart Gold, Platinum, Adventure Adventure, Leaf Green çekeyim mi hiç bilmiyorum. Bence çekmem. Violet oynuyor. Black 2 çekeceğim. Biri çekemeyeceğim. Yenmiyor çünkü. Arkadaşlar tek Pokemon videoları atmayacağım. Başka videolarda atacağım. Ve önümüze ilk vahşi Pokemon'umuz geldi. Bitki level 3'lük. O iyi vurduk. 4'e ekibimiz aparıyor. İyi. O ekibimiz arttı. Aa, pardon arkadaşlar, burada mıydı o? Burada mısın? Evet.
Bir pot. Arkadaşlar ben ilerideki şehire gelince size haber veririm. Ve arkadaşlar geldik diyelim. Ve çimenlerde kapıştım. Çimenim level 7 oldu. Lake saldırısı geldi. Pokemon Center. Yani Center. Pokemon Hastane. Tabii ki de Pokemon'larımı iyileştireceğim. HP, yani HP'lerini çoğaltacağım. Teşekkür. Evlerde bir şey yok galiba. Evet arkadaşlar şarjım bitecek ve tam da ben de burada video bitireceğim. Evet arkadaşlar markete gireceğiz böyle. Hey sen paletten geldin. Profesör Oak senin hakkında bir şeyler falan söylemişti. Profesör Oak'a yapacağız bu pakete. İtem, yani özel itemlere giriyor galiba. Bir dakika. Evet arkadaşlar videomuz bu kadarıydı. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hepinize iyi Pokemon'lar.